Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için iki şiş kolay örgü yapımı paylaşacağım. Hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Modelin başlangıcında arkadaşlar da üç kenar ilmeği, zaten bunu saymayalım. İlk ilmeği örmeden aldık. Diğer iki ilmeği ördük. Bir, iki düz ördük. Şu örmeden aldığımız ilmeği bu iki ilmeğimizin üzerinden atlattık arkadaşlar. Sonra bir tane arttırdık. Yine ilk ilmeği örmeden alıyoruz. Bir, iki tane örüyoruz. Örmeden aldığımız ilmeği iki ilmeğin üstünden atlatıyoruz arkadaşlar. Modelimiz üç ve katlar, üç ilmek ve katlarından oluşuyor. Tekrar edelim. Bir ilmek örmeden alıyoruz. Pardon. Bir artırıyoruz. İlmek örmeden alıyoruz. Bir, iki ilmek ördük. Örmeden aldığımız ilmeğin üzerinden atladık. Bir ilmek arttırdık arkadaşlar. Bir ilmek örmeden aldık. Bir, iki ilmek ördük. İki ilmeğin üzerinden atladık. Bir ilmek örmeden aldık arkadaşlar. Bir, iki ilmek ördük. Pardon, burada yanlışlık yaptım. Bir artırdık. Bir ilmeği örmeden alıyorduk. Bir, iki ilmek ördük. Örmeden aldığımız ilmeğin içerisinden geçtik. Bir ilmek arttırdık. Bir ilmek örmeden aldık. Bir, iki ilmek ördük. Örmeden aldığımız ilmeği iki ilmeğin üzerinden atlatıyoruz. Şimdi arkadaşlar ilk ilmeği örmeden alalım. Bu sıramızı da tamamen tek tarafta ters örüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bütün sırayı ters örerek bitiriyoruz. Örneğimiz iki sıradan oluşuyor arkadaşlar.
Şimdi bir sıra daha yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi modeli bir kez daha paylaşıyorum sizlerle. İlk ilmeği örmeden alıyoruz arkadaşlar. Bu kenar olduğu için burada bir arttırma yapmıyoruz. Modelimizdeki modelimize ait ilk ilmeği de örmeden alalım. bir, iki ilmek örelim. İlk örmediğimiz ilmeğin içerisinden iki ilmeği atlattık. Bir arttırdık arkadaşlar. Bir ilmek örmeden aldık. bir, iki ilmek ördük arkadaşlar. İlmeklerin üzerinden atlattık. Bir ilmek arttırdık. Bir ilmek örmeden aldık. bir, iki ilmek ördük. Örmediğimiz ilmeğin iki ilmeğin üzerinden atlattık arkadaşlar. Bir ilmek arttırıyoruz. Bir ilmek örmeden alıyoruz. bir, iki ilmek örüyoruz. Örmeden aldığımız ilmeği üzerinden atlatıyoruz. Bir ilmek artırıyoruz. Bir ilmek örmeden alıyoruz. bir, iki ilmek örüyoruz. Örmeden aldığımız ilmeği iki ilmeğin üzerinden atlatıyoruz. Kalan ilmeklerimizi, kenarda kalan ilmeklerimizi örüyoruz. Bir sırada daha göstereyim arkadaşlar. Bu sırayı da zaten gösterdim. Ters örüyoruz. Burada herhangi bir işlem yapmıyoruz. Gördüğünüz gibi tamamen ters örerek iki sıradan oluşuyor. Modelini, modelimiz yazlık ve kışlık modellere uygun ve kolay model arkadaşlar. Herkes yapabilir. Videolarımı beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Örgülerim hakkındaki yorumlarınızı da merak ediyorum. Modelimiz oluşmaya başladı arkadaşlar. Şimdi bir sıra daha göstereyim. Tam net bir şekilde anlaşılır olsun. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. Dediğim gibi kenarda artırma yapmıyoruz.
Modele ait olan ilk ilmeğimizi örmeden aldık. bir, iki ilmek ördük. Örmeden aldığımız ilmeklerin üzerinden atladık. Bir ilmek artırıyoruz arkadaşlar. İlmeğimizi örmeden aldık. bir, iki ilmek ördük. Örmeden aldığımız ilmeğin içerisinden iki ilmeğimizi çıkarttık. Tekrar arttırma yapıyoruz. İlmeği örmeden alıyoruz ilk ilmeği. Kalan o iki ilmeği örüyoruz. Bu şekilde. Bir ilmek arttırdık. Bir ilmek örmeden aldık. Bir, iki ilmek ördük. Örmeden aldığımız ilmeğin içerisinden geçirdik. Bir arttırdık, örmeden aldık. Bir, iki ilmek ördük. Örmeden aldığımız ilmeğin üzerinden atlattık arkadaşlar. Evet. Modelimiz bu şekilde. Ben modeli büyük bir parçada da yapmıştım. Hemen onu da göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimiz bu. Oldukça güzel, kolay, yapımı da kolay arkadaşlar. Örmesi de kolay. Şık da duruyor. Çok güzel duruyor model. Ee, bu modeli atlatarak da e, eğik çizgiler halinde de örebilirsiniz arkadaşlar. Yani ne yapacaksınız onda? Her sırada bir e, ilmek öne geleceksiniz. Yani bir ilmeği örüp modeli ondan sonra devam ettirirseniz ve e, eğik çizgiler halinde de yapabilirsiniz bu modeli. Tam eğik değil bizim yaptığımız model. Şimdi modelimizin yapımı bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Tekrar yeni videolarda görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Sevgiler.